Arkadaşlar şimdi bir şaka videosu yapmıştım. Bir izleyenim teyzemi ara işlet demişti. Bebek elbisesi ören. Şimdi bir izleyicim daha yazdı. Benim de kız kardeşimi işlet. Hint kınası satıyor dedi. Hint kınası. Şimdi onu arayacağız. Bakalım. Kesinlikle bilmiyor benim arayacağımı falan. Tamamen şaka. Tabii ki ben gerekeni yapacağım şimdi. İnşallah açar telefonu. Aslıcığım rica etti kız kardeşi için. Siz istiyorsunuz, ben yapıyorum.
Efendim.
Alo.
Alo.
Siz bit kınası mı yapıyorsunuz?
Evet, Hint kınası yapıyorum ben.
Bit mi, Hint mi?
Bit kınası olmaz hanımefendi, Hint kınası.
Ha, ben hani bit kınası deyince dikkatimi çekti de pire kınası da var mı diyecektim.
Ha. Ne kınası?
Pire için de kına yapıyor. Hani bit.
Pire için kına bilmem, hiç duymadım.
Anladım. Şey, nasıl sizin kınanız nereye yakılıyor?
Ele yakılıyor bu gelinlere düğünlerde.
He. Başka nereye yakılıyor?
Başka bir yere yakılmaz.
Mesela kaynanam ölünce ben kına yakmak istiyorum. Öyle yakılmaz mı?
Kaynananız ölünce kına yapmak. Olur olur.
Nereme yakmam gerekiyor?
<laughs> Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok hanımefendi, şey bir arkadaşım görmüş sizi de. Instagram mı bir yer var ya, oradan görmüş. Ara dedi bana.
Anladım. Ben genellikle ellere yakıyorum. Eğer başka yere yakacaksanız aktarlarda var, onu alıp yakabilirsiniz.
Aktarlardan ne diye isteyeceğim peki? Sizin mi aktarlardaki kınalar da sizin mi?
Kına benim değil, aktar satıyor onları.
Aktar nerede?
Siz nerelisiniz?
Ben Karadenizliyim.
Ben Çanakkale'liyim, yani aktar her ilde olur.
Çanakkale'ye gelsem senden alabilir miyim?
<laughs> Siz kimden aldınız benim numaramı?
Şeyden aldım ben, Aslı'dan aldım numaranı. Aslı diye arkadaşım var benim.
Ha, soyadı ne Aslı'nın?
Soyadını söylemedi, bilmiyorum ki ben. Niye soyadını soruyan?
Arkadaşım da bilirsin de ondan dedim.
Ha, anladım. Şey ya, kaynanam hasta benim de, o ölünce kına yakmak istiyorum bir yerlerime de, o yüzden kına lazımdı bana.
Tamam, Karadeniz'de aktarda alabilirsiniz. Her aktarda oluyor.
Kaç paradır? Pahalı mı?
Hayır, kilosu 50 lira.
Sen yollasana onun parasını bana, 50 lira alayım ben.
Kapattı. Eyvah. <laughs> Ay, geri arayayım da düzelteyim.
Efendim?
Alo, Ayşe Hanım'ı verir misiniz?
Ayşe Hanım şu an dışarı çıktı, evde değil.
Şimdi kapattı telefonu ya, bir şaka yaptım ona da onu açıklayacaktım.
Kimdiniz siz? Ben onu söyleyeyim.
Ablası arattırdı. Ona benim videomu attı. Ben fenomenim sosyal medyada.
Ayşe. Yavru.
Hani dışarı çıktıydı Ayşe? Seni seni.
Ablayım.
Alo.
Ayşeciğim.
Evet.
Canım benim, Aslı ablan arattırdı. Ben fenomenim sosyal medyada. Sana videomu gönderdi. İzlersen sevinirim. Şaka yaptık sana.
Tamam. Tamam, anladım zaten de. Son anda baktım olmayacak, kapattım telefonu.
He he. Para isteyince kapattın.